Acı aranje mantığı yanlış bunun. Hatalı.
Amına koyayım, şimdi mi söylenir lan bu bitirdikten sonra? Dün aklın neredeydi?
Uyuyorduk abi dün.
Bence güzel olmuş şu ritim gayet sadeli madeli.
Abi sade zaten. Bunu biz evde de kaydederiz.
Bu ters atıyor işte.
Bir daha al bakayım baştan. Burası fena değil de burada da bir sürü şey var ya. Çok klasik olmuş abi burası da.
Tamam. Ondan sonra olursa. Ben gidince parayı değiştiriyorsun.
Senin dediğine dönelim hacı ya.
Yetişmez.
Baba peki hadi sen bunları biz anlamayız da senin hissetmen lazım ya Hasan.
Lan taşak mı geçiyorsun amına koyayım şu saatte ben hissetme.
Hayır ciddi söylüyorum lan manyak.
Amına koyayım.
Gitme.
Yok oğlum ciddi söylüyorum. Olmamış ya gerçekten olmamış. <laughs> Gülümse oğlum biraz gülümse.